Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar, bugünkü çalışmamı da ne toplamışım sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Panda iki parça altın gö- göstermiştim. Şimdi onları size e, şuradan ayırt edebilecek miyim? Birisi şu yaprak. Birisi de şu uzun olan. Şu iki taneyi yaprakla uzun olanı göstermiş arkadaşlar. Uzun parçayı. Şimdi tozlar burada arkadaşlar, bakın. Hatta gümüş tozları da var. Grillerde gümüş. Şöyle biraz büyüteyim. Bakın şöyle. Bunlar hep imalat tozları yani. İmalat kırıkları. Bunları e, ayrıştırmak da mesele. Yani e, konsantrenin arasında şöyle konsantreyi göstereyim. Bu kuru hali. Bu da yaş hali arkadaşlar. Bunlar metal. Bunlar kum falan değil. Yani e, çakıl parçacıkları değil. Bunlar metal arkadaşlar. Bu metallerin kurumuş hali burada. Kurşun yani arkadaşlar. Kurşun vesaire. Kurşun ve gümüş ben tespit ettim. Zaten e, büyük parçalar kurşun belli. Şöyle balıkçı kurşunları. Bunları ne yapacağız? Şimdi izah edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bugün ilk defa, daha önce ufak boncuklar denk geliyordu. Hatta bir tane daha boncuk var burada. Bir dakika onu bir şey yapayım. Bakın arkadaşlar, büyük boncuğun yanında ufak bir boncuk var. Yani bunları ben anlamadım. İmalat artığı da değil. Doğal mıdır? Onu da anlayamadım. Fakat büyüğü bir şekil sıvamaydı yani dışı. Hafif bir parlaklık vardı. Aman. Heh. Düştü içine. Şu siyahlığını göstermek istiyorum size. Şu siyahlık olduğu gibi sıvamaydı üzerinde. Hafif bir yerinden e, sarıyı gördüm ben. Dedim ki bu e, üzerine oksit aldığına göre dedim. Pirinçtir dedim, yani sarı. Yani altın diye düşünmemiştim. Getirdim eve. E, nitriği attım. Nitrik E, çözmedi, çözemedi yani. Üzerindeki bazı sıvamaları e, şey yaptı. Gördüğünüz gibi siyah diğer taraf sıvama şunun gibi. E, yok etti. Kalan bu. Bu da nedir arkadaşlar? Deniz suyunda altın var diyoruz işte. Yani sıvamadan kalan bir altın. Bu siyah görmüş olduğunuz altın arkadaşlar. Nitrik asit onu da e, çözemedi. Üzerinde yapışık kaldı. Şöyle büyüteyim biraz. Eh. Gördüğünüz gibi sıvama üzerinde. Olduğu gibi böyle sıvamaydı. Asidin e, çözemediği altın arkadaşlar. Bu da altın. Deniz suyunda her zaman dediğimiz gibi metal, soy metal, yani yüz on beş çeşit mineralli olsun, metal tuzu olsun mevcut yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün oradan aldığımız parçalar da bunlar arkadaşlar. Şu iki parçayı panda göstermiştim. Şu iki parça pandaydı. O çalışmamızdan sonra da bunları aldım arkadaşlar. Toz olan da bunlar. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Konsantreyi atmıyoruz arkadaşlar. Bakın bir gram altın e, topluyorsak bir gram e, altın değerinde de konsantreyi e, deriye veya boş verip atıyoruz. Şimdi ben bunu biriktiriyorum. Bunun gibi daha da var. dört beş kilo daha var. Bunun içinde gözle görünmeyen soy metal de var. Tabi değersiz de var. Ağır olduğu için, panda kaldığı için demir tozunu alıyoruz ve e, biriktiriyoruz. Efendime söyleyeyim, bunlar metal. Demin, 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 demin dediğim gibi. Bunlar şu görmüşleriniz. Kurumuş haldekiler bunlar. İşte bu kuruduğu zaman oraya dökülecek. Bu konsantre. Daha yaş. Yani denizden getirdim konsantre arkadaşlar. Bunları biriktiriyoruz, biriktiriyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunları ramatta. Kurşun da hazır burada. Bu kurşun da sıvama altın da var. Şu siyahlıklar sıvama altın arkadaşlar. Bakın bunlar sıvama altın. Üzerinde sıvama altın var. Kurşunları görüyorsunuz. Sıvama. Bakın sıvama. Bir de normal yaktığım kurşunu göstereyim sizlere. İşte normal kurşun bu. Bu malzemelerin üstü olduğu gibi sıvama arkadaşlar. Bunlardan bilginiz olsun. Yani üzerlerinde denizde kala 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 ne yapıyor? Ee, altın veya başka metaller geliyor buna yapışıp kalıyor. Ve çoğalma yapıyor. O şekilde sıvama oluşuyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar şuna bakın arkadaşlar.
Bir sıvam üzeri. Bakın kurşun olduğu zaman e, kurşun, sap kurşun olsa ateşe koyduğun zaman patır patır dökülecek. Şuradan patlama verdi. Şöyle bir açayım ben. Te, e, tera, kamerayı büyüteyim, açayım diyorum. Bakın arkadaşlar. Şuradan patlama verdi. Başka yerlerde bir etki yok bakın. Çünkü üzeri sıvam olmuş. Bakın. Şuradan patladı, aktı. Ben kurşun olduğuna kanaat getirdim o zaman. Ee, şey mi dedim, e, tahmin ettim şu grileri görünce. Acaba dedim e, gümüş mü? Öyle e, düşündüm. Bir deneyeyim dedim. Tabii gümüş olsaydı ateş eriyip gitmezdi. Buradan patlak verince dedim bu sıvam altın yani. Sıvama arkadaşlar. Bunların dışları sıvama. Şimdi ne yapacağız? Belki bazı arkadaşlar denizden boncuk altın çıkar mı diye şey yapabilir. Onu da bir testini yapacağız. Şimdi arkadaşlar bunları biriktirdiğimiz zaman kurşunumuz var. Konsantremiz var. Bir beş on kilo yaptığımız zaman daha da kurşun çıkacaktır. Götüreceğiz. Ramat'ta bunları ne yapacağız? Konsantreyle kurşunu karıştıracağız. Artık şansımıza üç gram mı çıkar, beş gram mı çıkar? Artık ne çıkarsa altınımızı, gümüşümüzü alacağız, geleceğiz Allah'ın izniyle. Daha da çoğaltacağız bunu. Daha zamanı var. O videoyu da sizlerle paylaşacağım. Bugünkü kısmetimiz bu arkadaşlar. Bugünkü kısmetlerimiz bu arkadaşlar. İri parçalar burada. İmalat parçaları. Gördüğünüz gibi. Tozumuz, tozlarımız da orada. Hatta gümüş e, tozları bile var gördüğünüz gibi gri. Şimdi arkadaşlar bunu sizin yanınızda analiz yapacağız beraber gene. Sarı diyenler olabilir. Yani düşünebilirler. Yapışma elime, kal orada bak. Bakın. Elime yapıştı, suya koydum kaldı arkadaşlar. Şimdi burada asit var arkadaşlar. Bakın burada asit var. Testini yapıyoruz. Şöyle görün. Bir dakika büyüteyim biraz. Büyüteyim arkadaşlar. Size sıvamasını göstermeye çalışacağım. İşte arkadaşlar bakın sıvama altın. Bu siyah olan altın arkadaşlar. Bakın ben bunu sarı sanmıştım, pirinç değilmiş. Attım aside, asitte kaldı. Açıldı açıldı. Sıvama altında. Demek altın olan bölümde kaldı. Öbür e, yaramaz şeyler çözüldü gitti. Şimdi atıyoruz arkadaşlar.
Bakın şöyle. Şu anda asidin içinde. Evet. Bakın arkadaşlar, hiç çözülme yok. Şimdi buna bakın arkadaşlar. İşte. Yine hep beraber bir test yaptık. Yani ben bunu pirinç deyip atsaydım veya kontrol etmeseydim, yani ee, yarım gram elli santim olmasa da kırk santim falan var arkadaşlar. Yani kırk santim falan var. Bugün de kırk santim ne yapar? dört yüz lira falan para yapar. dört yüz küsür yapar. Gördüğünüz gibi. Bakın. Sarı gidiyor. Altın duruyor. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde analiz yaptık. Hepinize saygı, sevgilerimi sunuyorum. İşte bugün aldığımız parçaları o, o kapağın altından. Saygı, sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın, takipte kalın arkadaşlar. Bol madenler, bol altınlar.